AZERBAYCAN TÜRKÜYÜM. Aras'ın, Deli Kur'un kaynağından özüm ben. Dede Korkut Ata'nın söylediği sözüm ben. Masaldaki kahraman, destandaki yüzüm ben. Köroğlu'nun kopuzundan seslenen işte o türküyüm. Asırlara hükmeden AZERBAYCAN TÜRKÜYÜM. Kimi Acem der bana, kimi Azeri filan. Ant olsun bu adların hepsi kocaman yalan. Ben 1000 yıldır Kafkaslarda can verip mesken salan. Tarihi paramparça, yazgısı düğüm düğüm. O yiğit, o kahraman AZERBAYCAN TÜRKÜYÜM. Nereden anlatayım? Selçuklu desen benim. Şimaldeki akının önünü kesen benim. Akkoyunlu derler ya, o uzun Hasan benim. Tarihin kaydettiği sıra dışı öyküyüm. Bilin tüm tarihimi. AZERBAYCAN TÜRKÜYÜM. Dağların zirvesinden rüzgar eserken düze, Iğdır'da oturmuşum, Erivan'la diz dize. Hamedan'dan Tebriz'e, Karabağ'ım, Zencan'ım, Borçalıyım, Bakü'yüm. Vatan için cenk eden AZERBAYCAN TÜRKÜYÜM. Fuzuli'nin gazeli, Vagıf'ın koşmasıyım. Nizami Gencevi'de imgelerin hasıyım. Hatayi'nin nefesi, Sabir'in mirasıyım. Şuaranın şahıyım, vezinlerin köküyüm. İyi tanıyın beni. AZERBAYCAN TÜRKÜYÜM. Burada bitmez bir türlü varoluş hengamesi. Aynı anda yükselir Şeypur'la Tar'ın sesi. Hint'e kadar gitmiştir atımın kişnemesi. Nadir Şah'ın kalbinde bir mukaddes ülküyüm. Gayrı doğruyu bilin. AZERBAYCAN TÜRKÜYÜM. Yurtseven Şen.